Konuklarım Gaziantep'ten ziyaretimize geldiler. Hoş geldiler. Hasan Kalyoncu Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Öğretim Üyesi Dr. Şafak Tercan. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hasan Kalyoncu Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Bölümü Öğretim Üyesi Doktor Özgür Osman Demir. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Özgür'ü mü kullanıyorsunuz, Osman'ı mı?
Özgür'ü daha çok kullanıyorum.
Tamam Özgür Hocam. Şimdi Gaziantep'te öğrencileri nasıl bir üniversite hayatı bekler? Önce onu sorayım.
Gaziantep'teki üniversitemiz Gaziantep Hasan Kalyoncu Üniversitesi 2008 yılında kuruldu. Türkiye'deki vakıf üniversitelerinin en büyük alanlarından birisine sahip kampüsümüz. 500 bin metrekare büyüklüğe sahip. Kampüs içerisinde bir sürü aktiviteleri yapabilecekleri bir imkanları söz konusu. Aynı zamanda sürdürülebilir bir kampüsümüz var. Kampüs içerisinde yenilenebilir enerji kullanılıyor. %80'i enerjinin mevcut binalarda kullanılan enerjinin %80'i bu yenilenebilir enerjiden karşılanıyor. Tamamen yeşil bir kampüsümüz var ve her türlü imkan var. Öğrencilerimiz burada çok mutlu ve güzel bir hayat geçiriyor. Gaziantep'e gelirsek.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çünkü öğrenci aslında şöyle, üniversite bulunduğu şehri, şehir de üniversiteyi çok değiştiriyor ve dönüştürüyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla da ilk karar verirken şehir dışına gidecek öğrenciler için özellikle bu şehir nasıl? Acaba öğrenciyi nasıl karşılar? İmkanları nedir? İşte çok para harcayacak mıyım? Kirası nedir? Osu nedir? Bunu yani etraflıca düşünmek zorunda.
Evet.
Özellikle şehir dışından gelen adaylar için biraz şehir bilgisine ihtiyacımız var.
Evet. Gaziantep kendisi zaten kültürel ve tarihi mirasa çok büyük bir mirasa sahip. Gastronomi derseniz zaten komple anlatılması için bir belki program gerekli. Gelen öğrencileri çok kapsayıcı bir şehir. Hiçbir zaman için öğrenci orada ben ne yapacağım, ya kimse benimle ilgilenmiyor demez. Herhangi bir kapıyı çaldığında bile gel karnını doyuralım, işte ne ihtiyacın varsa yapalım diye bir kültür, yani kültürel bir şey var. Evet, şehirde öyle bir
Misafirperverlik var. Hı hı. Dostluk havası var.
dostluk, evet, var.
Peki şimdi Gaziantep'e geldi, o dostluk havasıyla karşılaştı. Tabii nasıl bir kampüs ortamıyla karşılaşacağı da önemli. Yani kimler var kampüste? Daha çok coğrafyadan, o bölgeden mi öğrenciler gelir? Nasıl bir ortamı var Özgür Hocam?
Daha çok öğrencilerin profiline baktığımızda Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde öğrencimiz var. Hatta son zamanlarda yaptığımız uluslararası anlaşmalarla birlikte dünyanın farklı bölgelerinden de özellikle Türkiye Cumhuriyetlerden gelen öğrencilerimiz vesaire çok fazla öğrenci çeşidine sahibiz. Burada hem geldiğinde öğrenci Antep'in güzelliğini, kültürelliğini görürken aynı zamanda global bir bakış açısına da sahip olabiliyor.
Sanayi anlamında nasıl? Çünkü bunu da niye soruyorum? Üniversite Sanayi İşbirliği'nin, işte bu biraz önce de bahsettik konumuzda, girişimcilik çok konuşuyoruz. Bu anlamda da bulunduğu şehir önemli üniversitenin.
Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi Türkiye'nin en büyük metrekare alanına sahip olan bir sanayi bölgesi. Büyüklük olarak, daha doğrusu hacim olarak da 2020 yılında yaklaşık 8 milyar dolarlık bir ihracat hacmine sahip.
Hı hı.
1100 işletme var. 210 bin işçisi var. Böyle bir şeyin içerisinde, organize sanayi bölgesinin içerisinde Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nin bir teknokenti var.
Hı.
Yani öğrencimiz eğer bir iş fikrine sahip ise bu iş fikrini ticarileştirme amacıyla orada bir şirket kurabilir ve o şirkette sanayiyle iç içe onların ihtiyacını karşılayacak şekilde kendi şirketinde çalışabilir. Kendisi de bir işveren olabilir çok rahatlıkla.
Hı hı.
Aynı zamanda Kalyoncu Üniversitesi, Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nin Teknoloji Transfer Ofisi var. İnovasyon ve Teknoloji Transfer Ofisi. Burada da yine kuluçka merkezleri, bu öğrencilerin iş fikirlerine, akademisyenlerin iş fikirlerine destek olmak üzere verilmiş olan mentörlük hizmetleri, danışmanlık hizmetleri gibi birçok altyapı hizmetlerimiz söz konusu.
Hı hı.
Diğer yandan Kalyon Garaj Prototipleme ve Girişimcilik Merkezimiz var. Bu gerçekten bir mükemmelliyet merkezi.
Hı hı.
Burada her öğrenci kendi iş fikrini, teknolojik altyapıya sahip bir iş fikrini mevcut mekanik, elektronik, teknik atölyelerde ürüne dönüştürebiliyor ve bu ürünün işte eksisini artısını görebiliyor. Ondan sonra bunu daha iyileştirecek danışman hocaları veya dışarıdan herhangi bir mentörü devreye sokarak bunları geliştirmeye söz konusu olabiliyor. Ve o ürün eğer daha ileriye gidebilecek bir durumda ise bunların yolları da açık Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde.
Hı hı.
Çünkü mevcut Kuluçka Merkezi kampüs içerisinde, OSB Teknokent sanayi içerisinde, yok ben uluslararasına açılmak istiyorum diyorsa da Silikon Vadisi'nde Starkent Kuluçka Merkezimiz var. Yani adım adım,
Orada anlaşmalı olduğunuz bir yapı mı var?
evet.
Doğrudan kendinizin girişimi mi? Nasıl bir şey o?
O bir konsorsiyum.
Tamam.
O konsorsiyumun içerisinde Hasan Kalyoncu Üniversitesi de bulunuyor. Öğrenci en baştan bizim Kuluçka Merkezi'nden başlatarak şirketini ulusal ve uluslararası adımlara götürebiliyor.
Taşıyabiliyor. O kadar çok girişimcilik vurgusu yapıyoruz ki son 2 senedir özellikle programda artarak devam ediyor. Özellikle bu sene herkes diyor ki hani kendi işini kurmasına gerek yok. Ne iş yaparsa yapsın girişimci gözüyle baksın.
Evet.
Ben de ne zaman bu girişimcilik konuşulsa ürün ürün geçtikçe araya girip şunu diyesim geliyor. İşte sosyal girişimcilik de çok önemli değil mi?
Evet.
İşte ülke meselelerine, dünya meselelerine çözüm bulacak. İşte STK'larla birlikte çalışacak. Sosyal girişimcilere o kadar çok ihtiyacımız var ki işte onlar da burada filizlenebilir.
Kesinlikle girişimcilik bir bakış açısı aslında. Yani üniversitenin içerisinde Bizim sosyal bilimler fakültelerimizde olan öğrencileri de biz bu girişimciliğin içerisine katıyoruz. Ve böylece gerçekten donanımlı bir şeye sahip oluyorlar, bakış açısına sahip oluyorlar. Ne üretirseniz üretin aslında o girişimcilik ruhunu yakalamış olmak çok önemli.
Bir de öğrencinin, evet ben mezun oldum, artık da bir diplomam var. Tamamdır bu iş. Hadi şimdi kolları sıvayalım. Ne gerekiyor? Şu yabancı dil meselesini halledeyim. Yok döneyim de ben bir KPSS'ye gireyim. Öyle bir şey yok artık, okurken hepsini hallet diyor yeni dünya düzeni.
Kesinlikle.
O yüzden de öğrenci kulüpleri, öğrencilerin içinde bulduğu projeler çok önemli değil mi hocam?
Kesinlikle. Orada şimdi biz çoğu üniversite artık akademik anlamda gerçekten öğrencileri çok iyi yetiştiriyor. Ama bu sadece kendi başına yeterli olmuyor. Öğrencilerin biz kampüs içerisinde iyi oluşunu, mutlu oluşunu da sağlamamız lazım. Öğrenci kampüse geldiğinde kendini mutlu hissetmeli. Bunun en büyük yolu, bunu nasıl yapabiliriz dersek onun temel psikolojik ihtiyaçlarını karşılamamız lazım.
Burs verirseniz bir de.
<laughs> Ona da sonra gelelim.
<laughs> Burs alan öğrenci çok mutlu oluyor.
Ona da gelelim.
Bursu da değinelim sonra.
<laughs> Orada temel psikolojik ihtiyaçlarına baktığımızda öğrenci kampüs içerisinde kendini eğer yetkin hissederse, kampüs içerisinde kendini eğer özgür hissederse, kendini üniversiteye, kampüse ait hissederse o zaman mutlu oluyor öğrenci.
<laughs>
Bunların en önemli yollarından biri de şüphesiz öğrenci toplulukları. Öğrenci topluluklarına baktığımızda Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde 51 tane öğrenci topluluğu var. 5337 öğrenci bu öğrenci topluluklarının içerisinde aktif olarak görev alıyor. Bu neredeyse lisans öğrencilerinin tamamı demek. Biz öğrenci kulüplerinin bu anlamda iyi oluşu desteklemedeki rolünü çok önemsiyoruz.
Yurtlar, burslar bir merak konusu da bu.
<laughs> Evet.
Kalktı şimdi geldi işte İstanbul'dan, Ankara'dan, hadi Gaziantep'i kazansam, gitsem kampüsün içinde yurt olanakları var mı?
Hı hı.
Bir de burslar elbette Vakıf Üniversitesi söz konusuysa.
Evet, yurttan başlayalım. 1030 kişilik bir kampüs içerisinde bir yurdumuz var. Bu yurdun en önemli özelliği bence şu, Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı bir yurt. Öğrenciler tercih listesini hazırlarken genelde özel üniversitelerde şu kaygı yaşıyor. Acaba bir de yurt ücreti verecek miyim?
Vakıf üniversitelerinde.
Vakıf üniversitelerinde bunu çok fazla yaşıyorlar. Ama bizde tamamen Türkiye'nin herhangi bir yerinde Kredi Yurtlar Kurumu'ndaki ücret neyse aynı ücreti vererek kampüs içerisinde konaklama imkanına sahip. Burs imkanına gelirsek, Hasan Kalyoncu Üniversitesi bir vakıf kültürüne sahip bir üniversite. Yani bu vakıf kültürünün en önemli göstergelerinden biri de bizce burslara verdiği önem. Tabii ki öğrenci ilk başarı bursunu ve karşılığında işte %25, %50, %100 burslu olarak kazanabiliyor. Ama burssuz olarak gelen öğrenci bile sonrasında kendi başarısını ödüllendirerek bir sonraki sene burs alabiliyor. Eğer evet başarı bursuyla 3.50'nin üzerine çıktığında %100'e kadar bir burs imkanı kendine yaratmış oluyor.
Başarı bursu alabiliyor.
Bunlara baktığımızda özellikle bir de ilk 10.000'de giren öğrencilerin ücretlerine baktığımızda onlara da aylık olarak ücret ya da işte burslar veriliyor. Bu anlamda biz Hasan Kalyoncu Üniversitesi olarak vakıf üniversiteleri arasında ilk 10'da yer alıyoruz burs verme oranı anlamında.
Hmm.
Öğretim üyeliğini bırakayım, öğrenci olayım, güzel paraymış diyor musunuz yani? Tatmin edici mi?
Yani o kadar da değil ama <laughs> yine de tabii ki iyi burslar, tabii ki iyi burslar.
Destekliyor. Bir öğrenci için önemli olabilir yani her türlü.
Tabii ki, tabii ki.
Ufa azı çoğu yok yani öğrenci için o yılları hatırlayınca.
Tabii ki.
Şimdi biraz önce dedik ya, yeni dünya düzeni bu arkadaşlara her şeyi daha okurken hallet diyor. O yüzden de iş hayatına atılmadan ne kadar uygulama içinde bulunduğu da önemli bir kriter olarak karşımıza çıkıyor. Hani uygulama olmazsa olmaz dediğimiz alanlar değil. Her alanda uygulama yapabilmeye daha okurken fırsat bulması önem kazanıyor.
Evet.
Size sorayım hocam, Hasan Kalyoncu Üniversitesi uygulamaya nasıl önem veriyor, bunu nasıl gerçekleştiriyor?
Öncelikle Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nin birkaç bölümünde co-op, yani işbirlikçi eğitim modeli uygulanıyor.
Hı hı.
Mühendislik Fakültesi'nde, İşletme İktisadi ve Sosyal Bilimler Fakültesi'nde bunlar uygulanıyor. İşbirlikçi eğitim modeli ile ilk 3,5 yılda öğrenci akademik bütün bilgilerini üniversitede alıyor. Son dönemde ise kendi branşındaki öncü firmalarla yaptığımız anlaşmalarla birlikte o firmada intern mühendis veya intern işte işletmeci olarak, uzman olarak göreve başlıyor. Yani o son dönemini, son 6 ayını birebir uygulamanın içerisinde, öncü firmanın içerisinde, eğer mühendisse sahada, şantiyede, fabrikada, işletmeci ise şirketin içerisinde çalışarak bitiriyor. Şimdi bunun bize faydası ne oldu? Öğrenciler o firmada bir kere hem tecrübe kazanmış oluyor, hem o firmayı tanıyor, orada gözünü açmış oluyor.
Hı hı.
Firma sahipleri daha sonra bu öğrencileri doğrudan istihdam ederek işe alıyorlar. Bu sayede de Hasan Kalyoncu Üniversitesi, yani böyle bir modelin sonucunda Türkiye'deki en hızlı işe yerleştirme oranına sahip üniversitelerde ilk 10 sıraya ilk 10. 10 sıraya içerisinde bulunuyor.
Hı hı. Kaç öğrenci?
6600 6600 <laughs> öğrencimiz var.
6600. Kaç mezun vermiştir yaklaşık? Yani kaç senedir mezun veriyor ya da?
2008 yılında kurulduk. Yaklaşık 10.000'e yakın mezun öğrencimiz var.
2008'den beri. Evet. Mezun. Hı hı.
Lisansüstü öğrencilerimiz de var tabii. Onlarla birlikte 15.000'i bulmuştur büyük ihtimal.
Hı hı. İzliyor musunuz onların kariyer yolculuğunu? Ne yaptılar, nerelerde? İşte girişimcilikten bahsettik bu kadar. Aralarında var mı öyle güzel örnekler?
Burada en önemli merkez kariyer merkezi aslında. Kariyer merkezi bütün öğrencilerle birebir iletişim kuruyor. Henüz daha mezun olmadan önce CV hazırlamadan tutun, biliyorsunuz artık sadece iyi bir şeyler yapmış olmak yetmiyor. O iyi şeyi doğru bir şekilde yansıtmak da gerekiyor.
Hı hı.
CV yazmaktan tutun, az önce bahsedilen o iş imkanlarına öğrenciyi hazırlamak ve sonrasında Mezunlar Derneği aracılığıyla da mezunları takip etmek. Yani şu an çok büyük projelerde dünyanın çok farklı yerlerinde öğrencilerimiz var.
Hı.
Hatta şu an tanıtım videolarını atarken dünyanın farklı yerlerinden öğrencilerimizi özlemle görüyoruz.
Hı hı.
Her biri dünyanın bir yerinde, kimi mühendis, kimisi öğretmen olarak görevini icra ediyorlar.
Hı hı.
Şimdi son dakikalara girdik. Gaziantep'e döneceksiniz buradan.
Evet.
Tercih günleri eminim siz de kapıları açtınız üniversitenin, değil mi? Hocasıyla, öğrencisiyle sizi ziyaret edenler var.
Evet.
Bütün tercih yapacak arkadaşlara tekrar tekrar kolaylıklar diliyoruz, şans diliyoruz.
Kesinlikle zor bir süreç.
Zor bir süreçten geçiyorlar.
Zor.
Şimdi yolda giderken uçakla mı gideceksiniz, araçla mı geldiniz?
Evet, yok uçakla.
Uçakla.
Uçakla giderken böyle yan yana, ya gittik o kadar da keşke şu soru sorulsaydı, yanıtlasaydık. Üniversitede de bu önemli çalışmayı yapıyoruz yani olmadı vallahi havada kaldı dediğiniz bir şey var mı efendim? Kendiniz sorun, kendiniz cevaplayın.
Yani bu <laughs> çok teşekkür ederiz.
Bunu da herkese yapmam. <laughs>
Ya burada uygulamadan bahsettiğiniz kısımla ilgili eğer devam edecek olursak, bizim teorik uygulamaların yanındaki uygulamalara çok önem veriyoruz. Orada mahkeme salonlarımız var hukuk öğrencileri için. Radyo, televizyon, sinema öğrencilerimiz kendi radyo kanallarında Hasan Kalyoncu Üniversitesi Radyosu'nda görev alma imkanına sahip. PDR öğrencilerimiz PDR merkezinde süpervizyon eşliğinde danışma yapma olasılığına sahip. FTR öğrencilerimiz FTR Hastanesi fizyoterapi rehabilitasyon.
FTR neydi? Fizyoterapi rehabilitasyon.
Orada hastanemizde hem topluma fayda sağlayarak hem de kendini geliştirerek orada bir imkan buluyor. Yani biz teorik eğitimin yanında uygulamayı çok önemsiyoruz ve bu anlamda çok destekleyici bir role sahibiz. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Uzman tercih danışmanları bu anlamda çok önemli. Dediğiniz gibi çok zor bir süreç. Ve bu işin yegane uzmanı psikolojik danışmanlar. Hasan Kalyoncu Üniversitesi olarak biz psikolojik danışmanlarla bu anlamda görev vermeye çalışmayı çok önemsiyoruz.
Hı hı.
Öğrencilerin kariyerlerinde çok önemli bir noktalarda olan şeylerde yetersiz olan kişiler, işte kendi koç olarak isimlendiren vesaire kişilerden ziyade psikolojik danışmanlardan yardım almalarını bu anlamda önemsiyoruz. Buna da dikkat ediyoruz.
Özgür Hocam'ın ne kadar çok içinde bir şey
Ben bitirdim.
Evet.
birikecekmiş meğer.
<laughs> Kesinlikle.
İyi ki sormuşum bu soruyu da.
<laughs>
Yolda epey sohbet edip kulaklarımızı çınlatacakmışsınız.
Bu olmadan evet. <laughs>
Buyurunuz. Bir cümle.
Ben de mühendislik fakültesine bir torpil geçeyim. Mühendislik fakültemiz %100 burslu öğrenci alıyor. Her bir bölüme 20'şer kişi. Bütün öğrencilerimizi bekliyoruz. Mühendislik Gaziantep Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde okunur değil.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Hasan Kalyoncu Üniversitesi İnşaat Mühendisliği öğretim üyesi Doktor Şafak Tercan bizimle birlikteydi. Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Bölümü öğretim üyesi Doktor Özgür Osman Demir bizimle birlikteydi. Kısa bir aranın ardından efendim karşınızda olacağız.